Seyfi Dursunoğlu bin dokuz yüz otuz iki yılında Trabzon'da doğdu. Bir süre Yeni Cuma Mahallesi'nde yaşadı. Haydarpaşa Lisesi'ni bitirdikten sonra İngiliz Filolojisi bölümünde gördüğü eğitimi yarıda bırakarak Sosyal Sigortalar Kurumu'nda memur olarak çalışmaya başladı. on sekiz yıl S S K'da devlet memurluğu yaptıktan sonra işinden ayrıldı ve bin dokuz yüz yetmişte Huysuz Virjin olarak sahneye çıkmaya başladı. Önce küçük kulüplerde sahneye çıkmaya başladı ama ünü ağızdan ağıza yayıldıkça çok daha büyük kulüplerden teklif almaya devam etti. Her yıl İzmir Fuarı'nda sahneyi Türkiye'nin tanınmış solistleriyle paylaştı. İzmir Fuarı'na gelen binlerce insan sayesinde televizyona çıkmadı ama tüm Türkiye'de kendinden bahsettirdi. Huysuz Virjin karakteriyle en büyük sıçramayı T R T'de Öztürk Serengil'in yarışma programına katılarak yaptı. Aynı programda tek kanalın seyredildiği bu dönemde Huysuz Virjin'in Öztürk Serengil'e verdiği esprili cevapları gördükten sonra tüm Türkiye ondan bahsetmeye başladı. Seyfi Dursunoğlu, Huysuz Virjin tiplemesiyle kimsenin söyleyemediklerini söyleyecek güce ulaştı. Gerçekleri esprili bir tarzda ifade etmesinde büyük bir ustalık kullandı. Huysuz Virjin rolüyle tanınan sanatçı Seyfi Dursunoğlu maalesef hayata gözlerini yumdu. seksen yedi yaşındaki sanatçının on beş gündür hastanede tedavi gördüğü ve son üç gündür ise yoğun bakım ünitesinde tedavisine devam edildiği öğrenildi. Seyfi Dursunoğlu'nun K O A hastalığı olduğu biliniyordu. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz.